Gece çökmüş bir şehrin içinden sesleniyorum sana. Sokaklar hala kalabalık ama kimse birbirini görmüyor. Her ışık yanıyor ama hiçbir şey aydınlanmıyor artık. Bu şehirde insanlar yorgun. Sadece bedenen değil, ruhen. Bir zamanlar hayal kurduğumuz yerlerde şimdi sadece bekliyoruz. Otobüs duraklarında, asansör önlerinde, boş ekranlara bakarken. Ve belki de en acısı şu. Bu ülkede umut etmek her geçen gün biraz daha cesaret istiyor. Bir zamanlar gelecek dediğimiz şey önümüzde açılan bir yol gibiydi. Üniversite okurduk, bir meslek seçerdik, bir gün kendi evimizin kapısını açacağımızı düşünürdük. Bu hayaller saf değildi, gerçekti. Ama bugün geleceği planlayan kimse kalmadı. Bugün insanlar sadece bir ay daha dayanmayı planlıyor. Gençler artık ne olmak istiyorsun sorusuna cevap veremiyor. Çünkü bu ülkede artık kim olmak istediğin değil, nerede tutunabildiğin önemli. Birisi hayal kurmaya başladığında hemen biri çıkıp şunu fısıldıyor: Gerçekçi ol. Bu ülkede gerçekçi olmak demek, hayallerinden vazgeçmek demek oldu. İnsanlar yatırım konuşmuyor artık. Bu yaz nereye gidelim demiyor. Şunu soruyor: Bu ay hangi faturayı geciktirsem idare ederim? Bir hayatı yönetmiyoruz. Bir hayatta kalma planı yapıyoruz. Ve bu sadece para meselesi değil. Bu bir ruh meselesi. İnsanlar dışarıdan güçlü. İşine gidiyor, gülümsüyor, sohbet ediyor. Ama kimsenin kimseye anlatmadığı aynı cümle her akşam her evin içinde yankılanıyor. Ben ne zaman nefes alacağım? İşte umut böyle böyle çekildi hayatımızdan. Bağırarak gitmedi. Sessizce çıktı kapıdan. Ve çoğumuz fark etmedik bile.
Stoacılar umutla yaşamazdı. Onlar iradeyle yaşardı. Çünkü umut dışarıdan beslenir. Bir haberle yükselir, bir zamla çöker. Bir seçimle parlar, bir kararla söner. İrade ise içeriden doğar. Kimse onu sana vermez, kimse de senden alamaz. Bu yüzden Stoacı insan şunu bilir: Dış dünya ne kadar değişirse değişsin, ben içimdeki duruşu sabit tutabilirsem, hayat beni tamamen ele geçiremez. Bugün bize sürekli şunu öğrettiler: Bir şeylerin düzelmesini bekle. Ama Stoacılık şunu söyler: Bekleme, dayan.
Umut etmek güzeldir ama tehlikelidir. Çünkü umut seni yarına bağlar. Ama yarın gelmezse sen bugünden düşersin. İrade ise seni bugüne çiviler. Şu ana, bu nefese, bu adımına. Stoacı insan sabah kalktığında şöyle düşünmez: Bugün güzel geçer mi? Şunu sorar: Bugün kim olacağım? Çünkü şartlar değil, karakter belirler insanı. Bu ülkede her şey belirsiz olabilir. Ama senin kendine vereceğin söz belirsiz olmak zorunda değil. Bugün hayat sana iyi davranmayabilir ama sen hayata iyi davranmayı seçebilirsin. Stoacılık tam olarak budur. Dış dünya çökerken iç dünyanı ayakta tutmak.
Bu ülkede kimse bir anda yıkılmıyor. İnsanlar yavaş yavaş kırılıyor. Bir mesajla, bir bakışla, bir "şimdilik böyle idare et" cümlesiyle. Otobüs duraklarında bekleyen insanların yüzlerine bak. Kimse konuşmuyor ama herkes aynı şeyi düşünüyor. Ben buraya nasıl geldim? İş yerinde herkes güçlü görünmeye çalışıyor. Ama tuvalete gittiğinde aynaya bakıp bir saniye fazla duran o insan, işte o içeride dağılmıştır. Markette kasaya geldiğinde bir ürünü sessizce geri bırakan insan sadece para bırakmıyordur. Bir parça onur bırakıyordur. Evine döndüğünde kimseye anlatamadığın o yorgunluk vardır. İyi misin diye soran olursa, iyiyim dersin. Çünkü başka cevap vermek zahmetlidir. Stoacılar işte bu anları önemser. Kimsenin görmediği o küçük çatlakları. Çünkü insanı yıkan büyük felaketler değil, görmezden gelinen küçük kırılmalardır. Ve bu ülkede herkesin içinde gizli bir enkaz vardır.
Stoacılık sana yeni bir hayat vaat etmez. Sana süslü bir çıkış yolu göstermez. Sadece şunu öğretir: Düştüğün yerden nasıl kalkacağını. Çünkü bazen hayatı düzeltmek mümkün değildir. Ama kendini kaybetmemek mümkündür. Stoacı insan başına gelenleri seçmez ama başına gelenlerin onu kim yapacağını seçer. Bu yüzden artık şunu sormaz: Neden hep beni buluyor? Şunu sorar: Bu olanlar beni neye dönüştürüyor? Her sabah yeniden uyanmak, her şeye rağmen işe gitmek, kimseye anlatamadığın yorgunlukla hayata karışmak, bunlar küçük şeyler gibi görünür. Ama işte karakter bu küçük tekrarların içinde inşa edilir. Stoacı insan için zafer, başkasının alkışı değildir. Zafer, kimse bakmazken doğru kalabilmektir.
Bugün belki hala borcun var. Belki hala çözülmemiş sorunların var. Ama şunu fark ettiğin anda bir şey değişir. Hayat seni şekillendiriyor gibi görünür ama aslında sen her gün kendini yeniden yoğuruyorsun. Stoacılık sana şunu fısıldar. Bu yük seni eğebilir ama seni tanımlamak zorunda değil. Her akşam yorgunlukla yatağa girdiğinde, o günün sana ne yaptığını değil, senin o güne nasıl karşılık verdiğini düşün. Çünkü insan şartlarıyla değil, tepkileriyle büyür.
Bu video bittiğinde hayatın değişmeyecek. Faturaların hala duruyor olacak. Yarın yine işe gideceksin. Belki yine eksik kalacak para. Belki yine bir hayal ertelenecek. Ama senden tek bir şey istiyorum. Bugün kendini daha az yargıla. Bu ülkede ayakta kalmak başlı başına bir başarıdır. Kimse sana bunun madalyasını vermeyecek. Ama sen içinden bir teşekkür borçlusun kendine. Stoacılık dünyayı güzelleştirmez ama seni dünyanın içinde kaybolmamaktan korur. Yıkıldığını hissettiğin her anda şunu hatırla. Bu şehir seni yorabilir. Bu düzen seni küçümseyebilir. Bu hayat seni tüketebilir. Ama sen içinden vazgeçmediğin sürece henüz bitmedin. Ve belki de en güçlü insan sesini en az yükselten kişidir.